Merhaba arkadaşlar, ben T R Gala'dan Oğuzhan. Bugün sizlere Treasure Epic oyununda puan kasma, yani bölüm geçme hilesini göstereceğim. İlk önce Cheat Engine adlı programımıza giriyoruz. Sonra Mozilla'dan oyunumuzu açıyoruz. Flash Player plugin'de ikinci sırada olanı seçiyoruz. Arkadaşlar, oyunumuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar, ilk önce skor yapmamız gerekiyor. Bir tane objeyi patlatalım. Arkadaşlar, dört yüz doksan skorumuz oldu. dört yüz doksan aratalım. Arkadaşlar, şimdi bir tane daha yapalım ki sonuçlar az çıksın. dokuz yüz seksen oldu arkadaşlar. dokuz yüz seksende next scan deyip aratıyoruz. İki tane sonuç buldu. Bunları aşağı alıp C T R L A tuşuyla yükseltiyoruz. Evet, açıyoruz arkadaşlar. Puanı ben elli bin yapacağım. Siz istediğiniz sayıyı uygulayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, elli bin sekiz yüz on oldu. Şimdi oyundaki amaç buradaki bütün taşları bitirmek. Puanı yaptık ama yani şu an bunu da bitirmemiz gerekiyor. Yani oyunun verdiği görevleri bitirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakalım puanımız kayıtlı kalmış mı? Evet arkadaşlar, altmış beş bin dört yüz seksen iki olmuş. Ben T R Gala'dan Oğuzhan, iyi günler.